Azerbaycan Euro 2020 maçlarına hazır. Azerbaycan'da Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın da Galler ve İsviçre ile mücadele edeceği 2020 Avrupa Şampiyonası maçları için son hazırlıklar tamamlandı. Başkent Bakü'de Euro 2020 karşılaşmalarına ev sahipliği yapacak olmanın heyecanı yaşanıyor. Maça ev sahipliği yapacak Bakü Olimpiyat Stadı hazır hale getirildi. 2015'te inşa edilen 1. Avrupa Oyunları ve 4. İslami Dayanışma Oyunları'nın açılış ve kapanış törenleriyle 2019 UEFA Avrupa Ligi final maçına ev sahipliği yapan Bakü Olimpiyat Stadı'nın çevresi güvenlik ve salgın önlemleri kriterlerine uygun şekilde yeniden yapılandırıldı. Bakü'deki futbol şöleni 12 Haziran'da Galler İsviçre maçıyla başladı. Türk milli takımı 16 Haziran'da Galler, 20 Haziran'da ise İsviçre ile karşılaşacak. Ay Yıldızlarını Galler ile yapacağı maçı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da izleyecek. Azerbaycan'ın kara sınırları salgın nedeniyle kapalı. Hava yoluyla girişlerde ise aşı kartı veya Covid-19'u atlattıklarına dair belge ibraz etmeleri şartıyla sadece Türk ve Rus vatandaşlarına müsaade ediliyor. Maçlara bileti olan Büyük Britanya, İsviçre ve Türkiye vatandaşları Azerbaycan'a hem hava hem de kara yoluyla Covid-19 testinin negatif olduğunu doğrulayan belgeyle giriş yapabilecek. Maç günleri statta taraftarlardan aşı kartı veya test sonucu istenmeyecek. Sadece ateşleri ölçülerek içeri alınacak. Bu arada kardeş Türkiye'den taraftarları sabırsızlıkla bekliyoruz. Kendi vatanınıza hoş geldiniz sevgili kardeşlerimiz. Türk milli takımının ilk maçına 20 bin bilet satıldı artık. Her karşılaşma için 32 bin bilet satılacak. Son günlerde bilet satışlarının artacağını da düşünüyoruz. Türk milli takımı Bakü'de oynayacağı maçlarda daha avantajlı olacak. Çünkü Azerbaycanlı seyirciler de Türk milli takımını destekleyecek. Coğrafi olarak Türk taraftarların da Bakü'ye gelmesi daha rahat. Çünkü Türkiye ile Azerbaycan arasında günlük 5 uçak seferi düzenleniyor. Bu da büyük avantaj. Galler ve İsviçre'den gelenler ya özel ya da transit uçuşla gelmek zorunda. Fakat kardeş Türk taraftarları doğrudan 2,5-3 saatlik uçak yolculuğuyla Bakü'ye ulaşabilecek. Avrupa Futbol Şampiyonası heyecanı Bakü uçuşlarına ilgiyi artırırken Türkiye'nin iki maçını oynayacağı Bakü şehri için uçak bileti aramalarında 5 kat, bilet fiyatlarında ise %130'a varan artış yaşandı. Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Türk milli takımını yalnız bırakmak istemeyen ve milli coşkuyu kardeş ülke Azerbaycan'da yaşamak isteyenler Bakü uçak biletlerine büyük ilgi gösterdi. Azerbaycan'a hava yoluyla, yani Bakü üzerinden pasaport olmadan çipli kimlik kartıyla seyahat edilebilir. Futbol coşkusu ve komşu ülkeyi keşfederek yurt dışı seyahatini pasaportsuz yapma imkanı Bakü'ye ilgiyi arttırdı. Pasaportsuz seyahat fırsatı nedeniyle önümüzdeki aylarda da Azerbaycan seyahatlerindeki artışın sürmesi bekleniyor.